Merhaba arkadaşlar, herkese hayırlı sabahlar dilerim. Bugün konumuz başlıkta gördüğünüz gibi Jandarma Genel Komutanlığı e, uzman çavuş alımı yapıyor. Yani artık geri sayım başladı. Sahil güvenlik branşında Jandarma Genel Komutanlığı üç yüz kişilik uzman çavuş alımı yapacak. Yarın alım başlıyor arkadaşlar. yirmi bir Eylül saat iki civarı alımlar Türkiye genelinde e, sahil güvenlik sitesinde, ya Jandarma Genel Komutanlığı sahil güvenlik sitesinde başlayacaktır arkadaşlar. Bu alanlarda, bu branşlara sahip olanlar başvurusunu yapsınlar. Son kez üstünden geçtik. E, gördüğümüz kadarıyla birçok e, branş kimseye tutmuyor arkadaşlar. Yani kimisinin deniz kuvvetlerinde yapmaması ve kimisinin e, hani askerliğini yapmaması veya yapmış olması veya deniz kuvvetlerinde e, yapmaması ve yüzme bilmemesi veya yüzme bilip de e, tüm branşlara sahip olması, bunun gibi gerçekten uyumsuz şeyler çok. E, Jandarma Genel Komutanlığı Sahil Güvenlik Jandarma Uzman Çavuş Uzman Çavuşluk'ta e, K P S S şartı yerine getirmedi arkadaşlar bu alımda. Ama bazen diyorsunuz ki keşke K P S S şartı gelse de gelseydi bu şartlar olmasaydı diyorsunuz arkadaşlar. Yani bazen şu an gündemimizde askeri alımlarda en çok engel olunacak durum K P S S arkadaşlar. Ama şöyle bir alımın şartlarına baktığımız kadarıyla bazen diyoruz ki keşke K P S S şartı olsaydı da bu onlar bunlar olmasaydı diyorsunuz arkadaşlar. Evet, son kez üstünden geçelim. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak birinci kural. İkinci kural en az lise mezunu olmak. Üçüncü kural iki bin yirmi bir yılının Ocak ayının ilk günü itibariyle yirmi yedi yaşını bitirmemiş olmak. bin dokuz yüz doksan dört ve daha sonra doğanlar arkadaşlar. En az bir altmış dört bir altmış beş boy şartı aranıyor sahil güvenlikte ve askerlik hizmetini tamamlamış, terhisin üzerinden beş yıl geçmemiş şartıyla yirmi bir Eylül iki bin on altı ve sonrası terhis olanlar, yani iki bin on beşte terhis olanlar, e, başvuru yapamıyor veya iki bin on altının Ocak ayında terhis olanlar yine yapamıyor. <clears throat> En önemlisi sözleşmeler kardeşlerimizden şöyle bir e, haber aldık. Abi biz başvuracak mıyız, başvuramayacak mıyız? Bununla ilgili e, açıklama da yapalım arkadaşlar. Sözleşmeli er ve el, erbaşlardan başvuru tarihleri içerisinde en az üç yıl görevi yapmış mütakip sözleşme süreleri içerisinde olanlar için yirmi dokuz yaşını bitirmemiş olmak, on Ocak bin dokuz yüz doksan iki ve daha sonrası doğanlar arkadaşlar. Yani üç yıl sözleşmeli olarak görev yaptıysanız arkadaşlar E, sizler ve deniz kuvvetlerindeseniz sizler başvurunuzu yapabiliyorsunuz. Yüzme şartı da aranıyoruz tabii ki. Başvuruyu yapanlar için sözleşmeli erlerden yirmi dokuz yaşına kadar müsaade veriliyor. Dışarıdan bir halk yirmi yedisine kadar başvuru yapabiliyor ve üç yıl sözleşmeler olanlar yirmi dokuzuna kadar başvuru yapma şansı var arkadaşlar. Yani bu alımda bana soracak olursanız arkadaşlar en büyük engel yüzme şartı. Yüzme şartı çok gerçekten önemli bir şey arkadaşlar burada. Yüzme bilip de elenenler de var arkadaşlar. Her yüzmeyi bilip kazanan yok yani arkadaşlar. Kazanan az sayıda. Çünkü yüzme testine tabi tutulan adaylar ee, nefes alma, nefes tutma, su altında, ee, su üstünde, yani sabit durma, kurbağa adam denilen bir e, isim var deniz kuvvetlerinde arkadaşlar. Yani gerçekten zor bir alan, yüzme şartı olduğu için birçok aday bu yüzden başvuru yapmak istemiyor ve başvuru yapıp da yüzme şartından dolayı e, yeterli kritere sahip olmadığı için, iyi bir şekilde yüzemediği için yine elenenler var arkadaşlar. Yani gerçekten bu şartlar bana göre çok zor arkadaşlar. Çünkü askerlik şartı var. Yapıyor ve yapıyor ve yapmakta. Ve yapmış ve yapmakta. Yani arkadaşlar terhisiniz varsa, terhis belgeniz varsa beş yıl geçmemiş size başvuru yapabiliyorsunuz. Veya şu anda askerliğinizi yapıyorsanız Deniz Kuvvetleri'nde, Türk Silahlı Kuvvetleri'nde başvuru yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Yüzme şartı zaten en büyük engel ve bundan ziyade arkadaşlar dediğimiz gibi bu gibi şartlara uyan çok nadir var arkadaşlar. Yani Türkiye'de bence yüzde otuz ile yüzde otuz beş bu şartlara uyan kişiler diyebilirim arkadaşlar. Çünkü şartlar bayağı bir zor. Evet arkadaşlar, Jandarma Genel Komutanlığı Sahil Güvenlik Uzman Çavuş Alımı yirmi bir Eylül saat iki civarı e, başlayacaktır arkadaşlar. Sahil Güvenlik sitesinde ve Jandarma Genel Komutanlığı sitesinde duyuru kısmında artık başvurusunu yapabilirler arkadaşlar. Son gün hatırlatma e, şeyiyle son gün hatırlatma yapalım dedik. Yarın herkes başvurusunu yapsın. Bu şartlara uyan, bu kriterlere uyan kardeşlerimiz varsa başvurusunu yapsın ve bir an önce kafası rahat etsin arkadaşlar. Umarım herkes için hayırlı bir şekilde olur. Hayırlısı olur arkadaşlar. Beni bu sürece kadar dinleyen, emek veren tüm kardeşlerime de çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hayırlı